Traycan, Part 10 Özel Bölüm Küfürlü. Traycan ile uçtuktan sonra tenha bir köşede Traycan'ı miken Caner, "Oh be, artık rahatladım" deyip kendini imha eder. Traycan ise "Oh be, ben de rahatladım artık, İbniligim tescilli" der. Hemen yardımcısı Kamış'a vurdurmaya gider ama onu Arnavutlar mikmektedir. "Beni de mikin!" diye bağırır Traycan ama kimse onu mikmek istememektedir. Bunun üzerine Traycan bir şişeye oturur ve ağlar. Artık kimse onu istemiyordur. Bu yüzden çok çalışır okur ve şiir yazmayı öğrenir. İşte size Traycan'ın şiirlerinden biri. Keşke mikse biri beni. Kimse mikmezse beni mikerim kendimi. Yeter ki sev beni.
A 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 A.
Caner'den Traycan'a, tırrek, tırrek gezdin, rahat adamsın Traycan ama adamı madam yaparlar. Ya Rabbim şükür diyeceksin, canımı sıkmayacaksın. Anladın mı? Ne olursa olsun seni ben mikeceğim.